otuz ikinci sorumuzdayız. Yukarıdaki tabloda verilen x ve y değerlerinin arasında y eşittir ax artı b biçiminde bir bağıntı var. Buna göre x'in yedi değeri için y değeri kaçtır? Şimdi ne diyor? Y eşittir ax artı b diyor. Yani beş eşittir iki a artı b, dokuz eşittir dört a artı b şeklinde yazmış oldum. Direkt tablodaki değerleri buraya yazdım. Peki burada neyi bulabilirim? Burada a'yı bulabilirim mesela. Hemen buraya eksi ile çarptım. Ne oldu? Eksi beş eşittir eksi iki a eksi b oldu. Buradan da dokuz eşittir dört a artı b oldu. Topladığım zaman dört eşittir iki a olacaktır. Buradan da a ifademiz kaçtır? ikidir deniliyor. A'yı bulduk, hemen bir yerde yerine yazalım. iki çarpı iki artı b eşittir beş ise dört artı b eşittir beş ise b ifademiz de birdir denilebilir. Yani bizim bağıntımız neymiş? Y eşittir iki x artı birmiş. O zaman x'in yedi değeri için yazarsak y eşittir iki çarpı yedi artı birden on dört artı bir yani on beş olarak bulunuyor. Cevabımız E seçeneğidir.